Pandemiyle birlikte ulaşım konusunda yaptığımız müracaatta Cumhurbaşkanlığı'nın kararı ile eş zamanlı olarak olumlu bir dönüş yaptı Büyükşehir Belediyesi. O gün Eskişehir'in sağlıkçılarına olan sevgileri tavan yapmıştı. Saygısından destek olduğunu dile getirmişti Sayın Belediye Başkanımız. Geride kalan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde, 14 Mart'ta, dini bayramlarda, şehrimizin her köşesinde bütün billboardlarda sağlık çalışanlarına bol sevinç ve minnet gösterileri vardı. Her köşeden duygusal mesajlar, alkışlar yükseliyordu. Şayet müteşekkir kalma noktasında samimiyseniz, minnettarlığınızı dile getirdiğiniz billboardlarınızda anlattığınız kadar içten seviyorsanız sağlık çalışanlarını, hala devam eden pandemi koşullarında aşı çalışmalarında neden olanlara bir destek siz sağlamıyorsunuz? Ülkemizin pek çok yerinde yılbaşına kadar uzatılan sağlık çalışanlarının ücretsiz toplu taşıma hakkı için Eskişehir'de neden sağlık çalışanları ücret ödüyor? 8 Temmuz 2021 günü bir hemşire arkadaşımızın Anıt Park durağından tramvaya binemediği gerçeğini, aşı ve filyasyon çalışmasına yürüyerek gelmek zorunda olduğunu bu şehirdeki 880 bin Eskişehir'le birlikte Büyükşehir Belediye'miz de üzülmüş olabilir mi bu olaya? İlk günlerde alkışlarla gösterdiğiniz minnettarlığınız bugün sona mı erdi? Milyonlara harcanan heykeller gerekliyken sağlık çalışanlarının toplu ulaşımdan ücretsiz faydalanması tasarruf sebebi miydi? Hastaya giden, hastadan gelen, canını yok sayan Eskişehir'deki 7500 sağlık çalışanı, 2000 sağlık emekçisi şehir estetiği için ayrılacak birkaç tane heykel parçasından daha mı değersizdi? Çok merak ediyoruz Eskişehirliler. İki heykel fazla olmasını 9500 sağlık çalışanını incitmeye tercih mi ediyorsunuz? Madem ilk günlerde Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden bağımsız olarak bizlere destek olmak için sağlık çalışanlarına ücretsiz toplu taşımadan faydalanma hakkı sağlandıysa bugün neden bahaneler üretilip Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bekleniyor? Genelgeler örnek gösteriliyor. Ücretsiz toplu taşıma için Büyükşehir Belediye'mize son kez güçlü bir sesle tıpkı Ankara'daki gibi Antep'teki gibi, dün açıklanan kararla beraber İstanbul'daki gibi birçok ildeki Büyükşehir Belediyesi'nin göstermiş olduğu samimiyete davet ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne sadece çelengimizle beraber bir hatırlatma yapıyoruz. Alkışlar bitti, zulüm başladı.